Evet sevgili izleyicilerimiz, yanımızda kim olduğunu merak ediyorsunuz tabii ki. Yıllarca sosyal medyada canlı yayın yapıyorum. Hacı Bekir abi de bir Saraykentli olarak beni her zaman takip ediyor. Sağ olsun bugün de kısmet oldu. Bir araya geldik. Çayımızı içiyoruz. Hacı Bekir abi biraz kendinden anlat abim. Biraz gurbetlikten anlat. Kaç yıldır gurbettesin? Kendini biraz anlat abim.
Davut kardeşim, ben sene 1988'in 3. ayında gurbet ele çıkmışlığım vardır.
Evet.
Yaklaşık 32 senedir Fransa'da kalmaktayım.
Evet.
Vallahi ne diyeyim yani, gurbeti yaşamayınca bilmemek gerekiyor. Biz sadece seni bu canlı yayınlarda izlerkenler özlemlerimizi gideriyoruz.
Evet.
Yozgatlı olaraktan seni izlemekten biz gurur duyuyoruz. Bizleri doğup büyüdüğümüz yerleri bizlere gösteriyorsun ve memnun kalıyoruz.
Evet.
Allah senden razı olsun.
Evet. Allah sizden de razı olsun abim.
Kardeşim, evet. Buradan bütün Avrupa'daki izleyen arkadaşlarıma, tanıyanlara, herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Divriği Sivas istikametinden Ankara İstanbul istikametine gitmekte olan Sivas Turizm'in sayın yolcuları, mola süreniz
Davut kardeşime de bizleri Avrupalı olaraktan,
Biraz yaklaştır mikrofonu abim.
dolmuştur. Yerlerinizi almanız önemle rica olunur.
Yozgatlı olaraktan bizleri bir nevi de olsun memleketi hasretini bizlere gideriyor.
Yozgat Coşkun Dinlenme Tesisleri hayırlı yolculuklar diler. Teşekkür ederiz.
Kendisine huzurlarınızda teşekkürlerimi ediyorum. Saygı ve sevgiyle karşılıyorum.
Ben teşekkür ediyorum Hacı Bekir abi.
Sağ olasın. Allah razı olsun kardeşim.
Biraz da memleketten bahsedelim. Saraykent'te günlerin nasıl geçiyor? İzini nasıl değerlendirdin?
Davut kardeşim, ben yaklaşık 10 yıl oldu Saraykent'e geleli.
Divriği Sivas istikametinden Ankara İstanbul istikametine gitmekte olan Sivas Turizm'in sayın yolcuları, mola süreniz dolmuştur.
Şu ana kadar ne bileyim ben Saraykent'teyim. Saraykent'te pek değişiklik bir şey göremiyorum.
Yerlerinizi almanız önemle rica olunur.
İşin gerçeğini söyleyeyim yani.
Yozgat Coşkun Dinlenme
Evet.
Sadece bir şey olaraktan, bir gözüme çarpan olaraktan, Öcallar olaraktan Saraykent'te Halis Başkan, Halis Öcal'ın Saraykent'i biraz şenlendirdiğini gördüm.
Tesisleri hayırlı yolculuklar diler. Teşekkür ederiz.
Daha diğerinden de şimdiki belediye başkanımız Sayın Ahmet Öcal, Allah razı olsun, karınca kaderince Saraykent'e elinden geldiği kadar çalışma yapıyor. Yani el verdiği kadarıyla. Çünkü Türkiye'nin şu andaki durum ortada. Bir de şu anda korona davası aldı başını gitti zaten.
Evet. Pandemi olayı da ayrı bir sıkıntı. Türkiye, dünya genelinde.
Aynen ondan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşanıyor. O da tabii ister istemez il ve ilçelere yansıtıyor yani.
Evet.
Allah razı olsun. Şu anda Saraykent buyurun.
Peki Saraykent'te neler olmasını istersin? Mesela bir gurbetçi olarak Saraykent'e geldiğin zaman keşke Saraykent'te şunlar olsa dediğin bir eksiklik olarak ne görüyorsun? Bu tabii bir öneridir yani.
Vallahi Davut kardeşim, Saraykent'te çok yani büyük eksiklikler var. Yalnız bu büyük eksiklikleri sadece ben başımızda bulunan Sayın Cumhurbaşkanımıza olsun, kaymakamımıza, valimize, Saraykent'teki bulunan kaymakamımıza sadece bunları ben yüklemekle yetinmek istemiyorum. Biz Avrupacı olaraktan Saraykent'te biz Avrupacı olaraktan ne yaptık? Bir de bunu kendi kendimize sorgulamak istiyorum ben.
Evet.
Elimizde 5-10 kuruş paramız olsa biz gidip diğer yani Ankara olsun, İzmir olsun, İstanbul olsun oralara yatırım yapmaya kalktık yani.
DP Sivas
Evet.
Hiç kendi doğduğumuz, büyüdüğümüz yerlere yatırım yapmadık.
istikametinden Ankara İstanbul istikametine gitmekte olan Sivas Turizm'in sayın yolcuları.
Sadece kendilerimize başımızı sokacak bir evimiz olsun dedik, yeterdik.
Mola süreniz dolmuştur. Yerlerinizi almanız önemle rica olunur.
Orada yani gittik hep İzmir, İstanbul, Ankara onlara yatırım yaptık.
Yozgat Coşkun Dinlenme Tesisleri hayırlı
Evet.
Bir Avrupacı olaraktan kendi adımıza Avrupacılar Derneği olaraktan kurmuş olsak da böyle yardımlaşma var, yok değil, Fransa'da var ama pek kökenli değil yani şu anda yani.
yolculuklar diler. Teşekkür ederiz.
Evet.
Anlayabiliyor musun? Öyle bir şey olsa da birlik beraberlik olaraktan Saraykent'te bir iş merkezi kurup da buradaki kardeşlerimize bir ekmek kapısı açılmış olsak daha güzel olur.
Evet.
DP Sivas istikametinden Ankara İstanbul istikametine gitmekte olan Sivas Turizm'in sayın yolcuları.
Ama biz bunları yapamıyoruz. Her şeyi devletten bekliyoruz.
Evet.
Ama yanlış yani. Sadece devletten beklemekle olmuyor bu iş yani.
Mola süreniz dolmuştur. Yerlerinizi almanız önemle rica olunur.
Biraz da kendimiz taşın altına elimizi koyalım.
Yozgat Coşkun Dinlenme Tesisleri hayırlı
Evet.
Bazı benim tanıdıklarım var misal gidip hani Ankara'da olsun, başka İzmir'de olsun oralara iş kurdular.
yolculuklar diler. Teşekkür ederiz.
Oralarda yani yatırım yaptılar. Gelin be kardeşim Saraykent'e kuralım da doğduğumuz büyüdüğümüz yer. Orayı ilerletelim. Bugün Saraykent'in merkezine iniyorsun. Yani şimdi kameraların karşısında o kadar da şey yapmak istemiyorum.
Detayına girmek istemiyorsun.
Ha, aynen.
Lakin şöyle bir şey var Hacı Bekir abi.
Aynen.
Yani gurbette yaşayan gurbetçilerimiz Saraykent'e nasıl bir yatırım yapabilirler? Bir fabrika mı diyorsun?
Evet, evet.
Ortaklaşa bir fabrika hem Saraykent halkına bir iş sahası hem de gurbetçilerimiz yatırımını memleketine, ilçesine yapsın, ilçe gelişsin, ilçe büyüsün.
Evet. Evet. Aynen, aynen, aynen. Aynen. Ben bunu bu şeyde bulunurum yani. Şimdi ben yani bir Avrupa'da bir kooperatif gibi bir şey kurmuş olsak öyle bir iş merkezi kurulur.
Evet. Saraykent'in aslında çok gurbetçisi var. Nereden baksan en az 500 bin tane gurbetçisi var.
Çok, çok yani çok, çok.
Yani bunlar kazancından bir bölümünü bu yatırım alanına yatırsalar aslında ortaya güzel bir fabrika çıkabilir.
Elbette, elbette.
Hem para kazanırlar hem memleketine faydalı bir yatırım yapmış olurlar.
Evet.
Peki böyle bir atılım, böyle bir düşünce hiç öne sürüldü mü? Böyle bir düşünceyle bir araya gelip de Sohbet ettiğiniz gurbetçilerimiz oldu mu? Memleketin adamı olarak memleketi.
Şimdi biz orada bir Saraykentliler Derneği kurduk.
Hı.
Kurmadık değil. Var. Faaliyetlerimiz var ama canlı değil.
Evet.
Canlı değil. Sadece ne oluyor? Diyelim ki bir kurban bayramından bayramına Allah razı olsunlar oradaki Saraykent Dernek Başkanımızdan böyle bir yardım kurulu açıyor. Kurban bağışlarını oraya yapılıyor. Onlar da getiriyorlar Saraykent'teki, çevre Saraykent'teki bulunan yani kişilere kurbanlarını hibe ediyorlar. Artı böyle bir yardımlaşma, diyelim ki cami yapılıyor. Diyelim ki başka bir şeyler yapılıyor. Bunlara gerekli şekilde yardımlarda bulunuyorlar. Allah razı olsunlar.
Evet.
Hatta yani daha bundan önceki başkan da var olsun. Bayağı bir tekerlekli sakat arabası getirdiler. Bayağı Yozgat'ın kendi hastanesine olsun, Sorgun'unkine de olsun, çevre köylere de olsun bayağı hibe edildi yani.
Evet.
Bak öyle faaliyetleri var ama böyle aşırı derecede bir güvensizlik var daha doğrusu yani.
Anladım.
Öyle bir şey olsa daha hani sen dediğin gibi iş kurma imkanı daha olur yani. Ama inşallah ilerisinde belki bizler görmezler. Bizden sonraki gelecek çocuklarımız belki bu işlerde daha iyi olurlar diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki bir Saraykentli gurbetçisi olarak gurbetçiler genellikle ilçeye dönüş yapıyorlar mı bir zaman sonrasında?
Ya ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Ben çok istiyorum dönmeyi.
Evet.
Benim şu anda yani elim öper şu anda yani bileyim ben 3 tane çocuğum var yanımda. Onları yani Allah nasip ederse herkesin bir yani yuvasını kurduktan sonra ben kendi şahs adıma dönmeyi düşünüyorum. Çünkü yeter artık diyorum ya.
Evet. Bu kadar gurbetin kahrını çektiğimiz yeter diyorsun.
Memleket hasreti. Ha, memleket hasreti yani. Evet.
Kaç yıl oldu gurbette olalı aşağı yukarı?
Ben de mi? 32 sene oldu.
32 yıl oldu.
Evet.
Evet, 32 yıl yeter diyorsun yani.
32 yıldır ben oradayım ya. Yeter artık ya.
Evet.
Çekilmiyor kahrı, çekilmiyor artık.
Peki 32 yıl gurbetin kahrını çektin Hacı Bekir abi.
Evet.
Değdi mi buna abim?
Değdi tabii ya.
Yani en azından bir kazanç sağladık, bir yatırım yapabildik, bir şey sahibi olabildik mi demek istiyorsun?
Şimdi evet şimdi bu canlı yayını belki Saraykentli olaraktan, Yozgat çevresinde olaraktan beni tanıyan arkadaşlar hemen hemen de herkese buradan tanırlar.
Evet.
Az çok benim kendi babam zamanındaki benim durumumu herkes bilir. Herkes bilir.
Evet.
Bayağı biz bir yani şimdi yoksul bize aileydik. İşin gerçeğini konuşmak lazım. Ha diyeceksin ki şimdi durumun yani pek mi ilerledi? Hayır. Ben yani üstünde Cenab-ı Allah var. Ben kendimi o kadar yüksekte bulmuyorum. Devamlı kendimi ben aşağıda görüyorum.
Evet.
Ama şükürler olsun.
Yani çalıştık, çabaladık. Kendi gücümüzle Allah'a çok hamdü senalar olsun. Kendimizi idare edecek kadar iyiyim yani şu anda.
Evet. Peki Hacı Bekir abi, şöyle bir şey var. Bu Saraykent'in gurbetçileri zamanında Saraykent'te bir sel felaketi mi olmuş, deprem mi olmuş? O zaman Avrupacılar, yani Saraykent'in halkının Avrupa'ya gitme yolu o zaman açılmış.
Evet, evet. O zaman açılmış sene.
Sen de mi o zaman gittin?
Hayır, hayır, hayır.
Sen daha sonra mı gittin?
Daha ben çok çok. Ben 88'de gittim Davut Bey.
1988'de. Peki bu Saraykent'in o sel felaketi 1900 kaçlarda?
1988'de gittim. 70 küsürlerde olması lazım.
1900
72, 70, ya 68'e 70. Oralarda bir tahminime göre bir ara bir internette izlemiştim.
babayın gençliği zamanında mı, dedenin gençliği zamanında olmuştu?
Aynen, aynen, aynen. Aynen. O zamanlar yani muhtar tarafı olanlar, bilmem şey yapanlar, yazılanları kendi tarafından o ülkeye yollamışlardı işin gerçeği ama yine de Allah razı olsunlar.
Evet.
O zamanlardan yani beri <coughs> herkes tabi alnın teriyle kazınmayla onu yalnız Davut Bey bu yani.
Tabii kesinlikle.
Ben burada görüyorum mesela ben kendi yani şeyimde olaraktan söyleyeyim. Benim ufaktan bir işim var. Yapacak adam bulamıyorum. Düşünebiliyor musun?
Hmm.
Adam sabah işçi bulamıyorum, çalışmıyor kardeşim.
İşçi bulamıyorsun ya. Yapılacak iş var lakin işçi bulamıyorsun.
Çalışmıyor kardeşim. Ya senin de bir günlük iş, iki günlük işine de ben ihtiyacım var diyor ya.
Hmm.
Lafa bak ya.
Cebinde sigara parası yok ama iş beğenmiyor.
Ha, aynen. Aynen.
Yani.
Bak ben kendi şahsıma da bak, kendi yine bir işim vardı. Adam bulup da yaptıramadım.
Evet.
Adam bulup da yaptıramıyorum ya. Ya be kardeşim ben sabahın saat 5'inde, ben izleyen arkada Avrupa'da arkadaşlar iyi bilirler. Sabahın 5'inde kalkıyoruz biz yollara düşüp işe gidiyoruz. 100 kilometre yerlere gidiyoruz.
Evet.
100 kilometre yere gidiyoruz. Düşünebiliyor musun?
Sabah 5'te kalkıyorsunuz, işe gidiyorsunuz.
Eyvallah. Eyvallah.
Akşam kaça kadar çalışıyorsunuz?
Akşam 5'e kadar.
Akşam 5'e kadar 12 saat boyunca çalışıyorsunuz.
Aynen. Yok 8 saat iş günümüz.
Ondan sonra ne oluyor?
İş saatimiz.
Peki geliyorsunuz evinize, dinleniyorsunuz, yatıyorsunuz, uyuyorsunuz, sabah tekrar işe.
Aynen. Aynen. Açık cezaevi gibi.
He.
Gerçekten söylüyorum. Aynen açık cezaevi bizimkisi yani.
Yani bu şartlar altında para kazanmaya çalışıyorsunuz.
Sabah iş, akşam evet. Evet.
Lakin memlekete geliyorsun. Yani bir iki gün çalışacak işçi bulamıyorsun.
Bulamıyorsun ya. Bulamıyorsun.
Evet.
Bulamıyorsun Davut kardeşim yani. Ya bu kaynak nereden geliyor?
Peki,
Ben aklım yetmiyor yani. Ama görüyorum Allah'a şükürler olsun durumlar da güzel.
evet.
Ya çalışmıyor diyorum ya. Bu adam çalışmıyor. Nereden geliyor bu ama? Bu kaynak nereden akıyor? Ya bugün yani Avrupa'da arkadaşım bir hafta çalışma ay başına tökezirsin. Çünkü ev kiran var.
Kesinlikle. Doğru.
Giderlerin fazla kardeşim yani.
Doğru abim.
Ama bizim bu memleketimizde herhalde tahminime göre öyle bir gaye yok yani.
Herkes halinden memnun demek ki diyorsun yani.
Gerçekten söylüyorum ben bunu.
Peki Hacı Bekir abi, Saraykent'e yapılan yeni kaplıca konusunda bir Gittin mi, gördün mü?
Evet.
Saraykent'e ayrı bir güzellik katmış. Lakin başka neler yapılabilir? O,
Saraykent'teki o kaplıcayı ben gittim, gördüm. Güzel.
hmm.
Güzel yani, gerçekten de güzel yapmışlar. Allah razı olsun. Yapandan da, yaptıran da, önder olan da.
Kim şu anki işletmecisi kim?
Şu
Kim bakıyor?
anda tahminime göre kaymakamlık ilgileniyor.
Kaymakamlık. Peki o kaplıca ana yol üzerinde yapılsaydı Saraykent için.
Kaymakamlık ilgileniyor. Ya daha güzel olurdu.
Ya biraz para harcansaydı öyle bir alternatif yok mu yani?
Ya olabilirdi. Ama biraz herhalde tahminime göre yani pahalıya mal oluyor tahmin ediyorum.
Pahalı da olacak abim. Yani masraf edeceksin.
İşte bak işte şimdi
Saraykent'i bir turizm ilçesi haline getireceksin. Gerekirse bir ortak olana kadar, kamu olana kadar özelleştir.
ya şimdi deminden baştan ne dedin sen bana, bir Avrupacı olaraktan ne yapmayı isterdin Saraykent'te dedin.
Evet.
Öyle bir kooperatif halinde kurulmuş olsalardı. Deselerdi ki Saraykent'teki kaplıcayı biz yukarıya getireceğiz ama biz Avrupacı olaraktan gelin birliğin beraberlik olalım, kooperatif olalım.
Evet.
Herkes sen maddi yani ne kadar yardımda bulursun, sen ne kadar şeyde bulunursun, ha, sen ne kadar hisse alabilirsin?
Herkes hisse sahip olacak abim yani burada. Evet.
2 bostan, 3 bostan, 5 bostan.
Doğru.
Durumuna göre böyle bir imkanlar yapabilselerdi belki olurdu derim bak. Olabilirdi.
Olabilirdi.
Çünkü Saraykent'teki Avrupacılar da bunu kaldırırdı yani.
Kesinlikle Saraykent'in çok gurbetçisi var.
Sadece
Durumu iyi olan gurbetçileri de var.
aynen, aynen.
İş adamları da var.
Ya Allah razı olsunlar. Allah razı olsunlar.
Yapılabilirdi yani.
Var yok değil. Ben değil mi? Sade bunu Saraykent'te değil, Saraykent çevresindeki köyler de yani arkadaşlar da olsun buna katkıda bulunurlardı. Ben de varım o hissede der. Girerdi yani o işin içine.
Doğru.
Bunu bir yani böyle bir kursalardı güzel olurdu. Biraz kaplıcada yukarı çıkardı derim yani.
Evet.
Bunu yaparlardı yani.
Peki söylemek istediğim bir şey var mı Hacı Bekir abi? Programımızın sonuna geldik.
Davut kardeşim beni burada yani <laughs>
Yine yurt dışında yaşayan arkadaşlarına da bir memleketten şöyle gelemeyen arkadaşlara bir selam gönderelim.
evet. Arkadaşlar ben şu anda Davut Bey beni misafir etti. Şu anda buraya geldim, çayını içiyorum. Allah razı olsun. Buradan ayrıyeten Avrupa'daki beni tanıyan arkadaşlarıma selamlarımı sunuyorum. Memleketimiz güzeldir. Gelin memleketimize. Herkes zaten tahmin ediyorum ki bu sene yoğunluk bayağı geldik biz Avrupacı olaraktan.
Evet, bu yıl çok gelen oldu Avrupacı olarak.
Gerçekten de öyle oldu yani. Çünkü memleket hasreti ya. Giden sene de gelemeyen arkadaşlarımız oldu.
Doğru.
Biz de şahsiyet içinde olmak üzere gelemedik. Bu sene nasip oldu. Çıktık geldik. Güzel memleketimiz abim ya.
Evet. Yozgat'tan, Sorgun'dan, evet, Coşkunlar Tesisi'nden selam olsun diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.